Herkese merhabalar. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Sizler bu haftaki bölümü nasıl buldunuz? Teşkilatta muhteşem bir bölümdü diyebiliriz. Gerçekten teşkilat her bölümüyle bizleri ekranlara kilitlemeyi başarıyor. Hamdi kısa sürede olsa arkadaşlar ayağa kalkacak. Merak etmeyin, Hamdi'nin durumu kritik olsa da kısa sürede ayağa kalkacağını düşünüyorum. Ve tabii ki de bu süreçte Korkut'u zorlu bir süreç bekliyor. Korkut tabii ki de Hamdi'ye bu yapılanların hesabını sormak için adeta harekete geçecek. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Korkut ve Hamdi'nin sahneleri daha fazla artsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten teşkilatta beğenilen bir çift oldular. Korkut ve Hamdi çifti önümüzdeki bölümlerde yapacağı hamlelerle bu ikili gerçekten teşkilat dizisini damga vuracaklar diye düşünüyorum. Efsane bir bölümdü. Gerçekten önümüzdeki bölümde bizlere aksiyon dolu sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de teşkilatla ilgili sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.